Merhaba Sektör Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam etmekte ve şimdi sizlere Trabzon Akçaabat'tan seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden birine Uğur Hazırlık Anadolu Lisesi'nin konuğu olduk. Yanımızda okul müdürümüz Aziz Sonkaya Bey bulunmakta. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, bizler deyiz. Hizmet ve sektörünüzden bahsetmeden önce değerli izleyicilerimize sizi tanıtmak istiyorum. Aziz Bey kimdir ve kaç yıldan beri bu sektörde hizmet vermektedir efendim?
Aziz Sonkaya, 96 yılında Milli Eğitim'de, 2000 yılından beri Milli Eğitim'den istifa ettikten sonra özel sektörün içerisindeyiz. Yaklaşık 14 yıldır dershanecilik yapıyoruz. Devletten istifa ettikten sonra okulculukla bu sene yeniden tanıştık. 2013 yılında kurduğumuz okulla.
Evet efendim, Uğur Hazırlık Anadolu Lisesi kaç yılında kuruldu ve burada verilen eğitim ve hizmetler nelerdir?
2013 yılında kurulduk. Yeni bir kurumuz. Uğur Bahçeşehir Eğitim Kurumları'nın ortaya koyduğu pilot okul tipi. Okulumuz Türkiye'de 3 yerde var. Antakya UHL, Bakırköy UHL, Akçaabat UHL olarak pilot uygulaması yapılan bir okul. Okulumuzun misyonu üniversiteye öğrenci hazırlarken kaliteli, ekonomik, üniversite sınavına hazırlanan öğrencileri en iyi şekilde başka bir kuruma ihtiyaç duymadan hazırlamak, bu eğitimi okul bünyesi içerisinde tamamlamak. Misyon olarak paylaşımcı, hoşgörülü, aileyi ve toplumu iyi tanıyan, geleneklere, inançlara saygılı, eğitimin erdemine inanan bir okul misyonu taşıyoruz.
Toplamda Anadolu Hazırlık Lisesi kaç metrekarelik alanda hizmet vermektedir efendim?
2000 metrekarelik bir alanı işgal ediyoruz.
2000 metrekarelik bir alanda bir yılda kaç öğrenciyi ağırlayabiliyoruz?
450-500 civarında öğrenci kapasitemiz var.
500 civarındaki öğrenciye eğitim ve hizmeti sunabilmek için bir de uzman kadro gerekli Aziz Bey. Kaç kişilik uzman kadroyla çalışmaktasınız efendim?
Şimdi doğrudur. En büyük farkımız kadromuz. 10 ortak, yaklaşık 12 yıldır eğitim işindeyiz. 40-45 arası personelimiz var, eğitim personelimiz var. Onlarla bu işi yürütüyoruz.
45 kişilik uzman kadroyla çalışmaktasınız.
Evet.
Öğrencilerimiz size hangi bölgelerden gelmektedirler efendim?
Genellikle Trabzon olmak üzere Giresun'dan, Samsun'dan ve çevre ilçelerden öğrencilerimiz var.
Öğrencileriniz gelmekte. Hizmet ve eğitiminiz dışında öğrencilerinize sosyalleşmek adına yaptığınız aktiviteler var mıdır?
Sosyal aktivitelerimiz spor, sanat ve kültür alanıyla başlıklar halinde toplanıyor. Biz bunları cumartesi etkinlikleri, kültür gezileri ve spor faaliyetleri diye 3 bölüme ayırıyoruz.
3 bölüm ayırıyorsunuz.
Tabii
Detaylandırabilir miyiz?
tiyatro gezileri, sinema gezileri, yazarlarla öğrencileri buluşturma, sanat faaliyetleri, Ebru sanatı ve diğer resim, galeri faaliyetleri, etkinlikleri bunlardan bazıları olarak karşımıza çıkıyor.
Öğrenciyi yönlendirebilmek adına yapmış olduğunuz aktivitelerdir bunlar.
Evet. Yani hem sosyal alanda hem kültürel alanda öğrencinin bireysel gelişimine katkı sağlayabilecek faaliyetlerin içerisinde bulunuyoruz. Spor alanında da böyle, basketbola özellikle ilgi duyuyoruz. Tabii şehrimizin bir basket takımı var birincilikte. Fırsat buldukça öğrencilerimizi basket maçlarına gönderebiliyoruz.
Efendim, yapmış olduğunuz çalışmalarla sektörünüzün en iyilerinden biri olmayı başardınız. Herkes tarafından bilinen işletme ve işletmecisiniz ancak bu sektörde yalnız değilsiniz, sizler de biliyorsunuz ki. Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özelliğiniz nedir efendim?
Evet. Bunu birkaç başlık altında toplayabilirim. Birincisi, Türkiye'de lise düzeyinde ilk defa kariyer danışmanı biz bu okulumuzda kullanıyoruz.
Evet.
İlk defa kariyer danışmanı Uğur Hazırlık Anadolu Lisesi'nde var. Ayrıca rehberlik yönü çok güçlü bir okulumuz. Bünyesinde psikolog, kariyer danışmanı ve eğitsel danışman olmak üzere 3 ayrı rehberlik birimi var. Her öğrencinin 3 tane rehberlikçisi var. Yani öğrenciyi yönlendirme, ilgi, alaka, öğrenciyi mesleki anlamda bir noktaya getirme, hedefini önceden belirleme çalışmalarımız akademik olarak devam ediyor. Bunun dışında ilk defa esnek sınıf modelini biz bu okulumuzda Uğur Hazırlık Anadolu Lisesi'nde kullanıyoruz. Esnek sınıf, sınıfların seviyelere ayrılmasından ziyade her dersin kendi içerisinde bir takım kategorilere ayrılmasından geliyor. Yani Bahçeşehir her ay AGİS denilen izleme sınavlarıyla öğrenciyi izliyor, takip ediyor. Buna göre her branşı 3 farklı kategoriye ayırıyor. Temel düzey, orta düzey, ileri düzey. Yani öğrenci öğrendiği konunun derecesini bu sınavla bilebiliyor.
Kendini keşfediyor.
Öğretmenler de yani orta düzeyde bir öğrenciyi bir ay sonraya kadar tamamlayıp temel düzeyde öğrenciyi bir tık yukarıya çıkarıp ya da ileri düzeydeki öğrenciye aynı düzeyini koruyacak sorularla hizmet verip öğrencilerin gelişimine katkı sağlıyor. Yani bunu slogan haline getirirsek öğretmeden geçmiyoruz. Sene sonunda çocuk orta seviyede başlamış bir öğrenci orta seviyede bitirmiyor. Haliyle zamanında müdahale ettiğimiz için çocuğun ek bir kuruma, ek bir takım faaliyetlere ihtiyacı olmadan eğitim öğretim dönemini tamamlatıyoruz.
Efendim, Uğur Hazırlık Anadolu Lisesi olarak geleceğe yönelik plan ve projeleriniz nelerdir?
Bizim öncelikle bu kaliteyi düşürmeden hareket etmemiz gerekiyor. Ama Trabzon, bütün arkadaşlarımız, ortaklarımız hemen hemen Trabzon'da olduğu için Trabzon sevdalısı insanlardan kurulu burası. Trabzon şehrine karşı sorumluluğumuzu, sevgimizin gereği bilincindeyiz. Yeni eğitim yatırımları Trabzon'a bu okulumuzla birlikte getirebiliriz. Bunun planları içerisindeyiz. Bir diğer farkımız da dershane ihtiyacı olmadan özel okulculuk yapmak. Dershaneci arkadaşlar benim söylediğimi çok iyi bilir. Bu çok önemli bir iddiadır sektörde. Özel okula giden öğrenciler dershaneye ihtiyacı da duyuyorlar. Tekrar dershaneye gidiyorlar. Yani 5 gün okul, 2 gün dershane. Biz bu standardı, dershanecilik standardını çocuklara ek bir ihtiyaç olmadan 6 gün içerisinde veriyoruz. Sosyal aktivitelerle birlikte çocuklara nefes alma, dinlenme vakti bırakıyoruz. Bu bizim için çok önemli bir ayrıntı. Bu okulun Türkiye'ye getirdiği çok önemli bir yenilik. Velilerimiz en azından çocuklarını birlikte yaşayabilecekleri, çocuklarıyla birlikte vakit geçirebilecekleri bir alan da bu okulla birlikte bulabilecekler.
Efendim, şu anda yapmış olduğunuz çalışmalar da hizmete sunacaksınız. Bununla ilgili bilgi alabilir miyiz?
Şimdi okulumuz tam olarak bitmedi. Ek çalışmalarımız var. Tabii ki okulumuzu resmi olarak açtık. Fakat standartları yüksek bir spor salonu, yemekhane, bir de mesleki toplantı salonu yapmak istiyoruz. Bahçemizi bütünleştirip konferans salonumuzu tiyatro salonu haline getirmek istiyoruz. Projelerini hazırladık. Yaklaşık Mayıs'ın 20'si, yani Mayıs'ın sonlarına kadar bu yatırımlarımız tamamen bitecek.
Yakın bir zamanda.
O yeni eğitim öğretime okulumuz hazır hale gelecek.
Efendim, buradan değerli veli ve öğrencilerinize iletmek istediğiniz son bir mesaj var mıdır?
Şimdi velilerimiz, bizim özellikle bu yılki velilerimize çok teşekkür ediyorum. Çünkü biraz geç açıldığımız için Büyük bir inşaat hengamesi içerisinde bize geldiler. Bizim sözlerimize inandılar, bize güvendiler, çocuklarını teslim ettiler. Biz bundan dolayı onur duyduk. Bize güvenlerinden dolayı onur duyduk. Bundan sonra da onların güvenlerine layık olmaya çalışacağız.
Evet efendim, ben de henüz sizlerle tanışmamış değerli izleyicilerimize bir davette bulunmak istiyorum sizlerin adına izin verirseniz. Değerli izleyiciler, Trabzon Akçaabat Uğur Hazırlık Anadolu Lisesi'nden seslendiğimizi belirtmiştik. Kaliteli, güvenilir eğitimleriyle birlikte buraya beklenmektesiniz efendim. Zaten gelinip görüldüğünde fazla da söze gerek kalmadığını anlayacaksınız. Aziz Bey, teşekkür ederiz. Bizi ağırladınız. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Biz sağ olun, biz teşekkür ederiz. Bize bu fırsatı verdiğiniz için, bizi Trabzon'a değil Türkiye'ye tanıttığınız için çok sağ olun.
Rica ederiz efendim. Rica ederiz. Teşekkürler. Değerli Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz devam edecek. Trabzon Akçaabat Uğur Hazırlık Anadolu Lisesi'nden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.